Çok mutlu oluyorum ben ya.
<laughs> Sağ ol. Çünkü 40 yılda bir görüyorsun ondan.
Evet abi.
Az gözüktüğüm için ondan.
Gençler tarafından böyle bir ödül almak nasıl bir duygu senin için?
Evet.
Bu arada kedi geçiyor.
Aşkım benim, gel buraya lan, tombik bu. Nasıl bir duygu? Genelde üniversite ödüllerini almaya gidiyorum zaten. Sektörün kendi içinde yaptığı ödül törenlerini zaten 10 yıllardır reddetmişimdir, gitmem. Önemli olan hani gerçekten okulun içerisinde işte seçmeler yapılıp onların içerisinden seçilerek çıkmak çok kıymetli. İçeride de söylediğim gibi onların bize verdiği ödül, biz de onlara layık olarak 30. yılımdayım. 20 yıldır beni bir fiil tanıyorlar. Hala ödüllendiriyorlar. Dünyanın en güzel, en keyifli şeyi.
Tam da o konuya değineceğim. X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı. Üçünü de yakaladık.
Evet.
Nasıl yaptık bunu abi?
<laughs> Bizim jenerasyonumuz biraz hayata analog başlayıp ondan sonra dijitalle tanışmış. Yarım yamalak bir jenerasyon. Hepsini yakalamak bize nasip oldu. Bilmiyorum iyi mi? Daha önce de olsaydık, hiç karışmasaydık buralara, yoksa bundan sonra doğup tamamen öyle mi olsaydık bilmiyorum, kestiremiyorum ama sanırım ara ara sıcak oldu bizimkisi, tadında. Bence keyifli.
Yaptığın müzikte, geriden gelen kuşakta kendine bir veliaht buldun mu abi?
Bizde mi? Bizde olmaz.
Evet. Vallahi mi?
Ben ona tek diyorum. Yani <laughs> Türkiye'de bazı isimler vardır, tektir. Zeki Müren tektir, Bülent Ersoy tektir. Yani yerleri dolmaz. Rock müzikte zaten Türkiye genel müzik piyasasında var olan bir müzik türü olmadığı için hani bir tane zıp çıktı çıkar, sevilirse sevilir, sevilmezse de sevilmez. Yani o zıp çıktı ben oldum. Bunun yeri dolar mı? Ben varlığım olduğu sürece pek dolmaz. Benden sonra olacaklara da hani Zeki Müren'e çok benzeyen biri çıktığı zaman onu yapıyor derler ya. Herhalde benim için de bana benzeyen bir jenerasyondan biri gelirse taklit ediyor diye ihale kalabilir.
Aslında yaşatır.
Sanırım tek tek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de genel janr böyle. En sevdiğine bağlanıyor.
6.2 bir deprem oldu.
Evet.
İstanbul'la birlikte Türkiye sallandı. Sen depreme nerede yakalandın?
Ben yoldaydım.
Yolda.
Ben bu ara çok yolda, seferi olduğum için yoldaydım.
20 yıldır aşamadığımız bir konu bu. Yani 20 yıldır başladığımız noktadayız. Fark ediyor musun abi?
Hiçbir şey hazır olmadığımızı çok net gördük. Özellikle toplanma alanlarında tabii ki biraz daha deprem bilgimiz artık var. Ama hazırlığımız var mı? Yok. Nereden anladık onu? İnsanlar en ufak sallantıda hemen terk edip geniş alanlara geçmek istedi. Geniş alanımız yok.
O ekranlardaki jeolog muharebelerini nasıl değerlendiriyorsun? A televizyonunda biri, B televizyonunda biri, C televizyonunda biri.
Her şeyde ayrıştığımız için, bilimde bile ayrışmayı başarabildiğimiz için bunun örneğini gördük.
Onlara bir de şimdi Cübbeli Ahmet Hoca dahil oldu. Yani depremi önceden engellediğini iddia etti rüyasında.
Kim? Ahmet?
Evet.
<laughs>
<laughs> Olabilir mi böyle bir şey abi?
Rüyada olabilir. <laughs> Dediği gibi, dediği doğru, rüyada olabilir.
Sen hiç böyle rüyalar görüyor musun abi?
Ama bilin. Ben mi? Yok abi, ben de
Rüyanda bir şey engellediğin falan oldu mu hiç?
bilmem, güzel rüyalarım var canım, anlatırım bir ara isterseniz.
Son soru, yıllardır devam eden gerçekten örnek bir evliliğin var.
Buyurun. Sağ olun, ne güzel.
Yani bunu nasıl koruyabildin?
Ne mutlu bana.
Çünkü özellikle pandemi döneminden sonra dünyada boşanma çılgınlığı yaşandı abi.
Pandemide biz birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi anladığımız 1,5 yıl yaşadık. Bizim çünkü hep Şeyimiz, denklemimiz herhalde ben evde daha az olduğum için ilişkimiz, aşkımız bu kadar devam edebiliyor. Biz 22 yıldır beraberiz. Biz pandemide 1,5 yıl aynı evde yaşayıp birbirimizi aslında ne kadar çok sevdiğimizi ve daha çok görüşmemiz gerektiğini anladık.
Abi seni yengeyle çok göremeyiz ama yenge de burada.
Ters tepti bizde.
Onu da çağıralım mı?
Burada. Hiç gelmez. Hiç sevmez.
Vallahi çağıralım. Efendim.
Sevmez. <laughs> Sağ ol.
Ama lütfen bu beyefendi.
Sağ ol. <laughs> Sağ ol.
<laughs> Biz gidelim abi.
Sağ ol.
Biz gidelim abi.
Gel gel. Gel kardeşim gel.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Sahnede inanılmaz bir enerjisi var. Bu adam evde nasıl bir adam? Hadi buyurun.
Al bakalım.
Çok sakin bir adam.
Ciddi misin?
Kuzu kuzu.
Hiç evde böyle kırıp döktüğü bir şeyler oluyor mu? Sahnede böyle hani çok atraksiyonlu görüyoruz ya onu.
Şimdi aslında bizim hep karıştırdığımız şey o sahnede kırıyor, döküyor. Biz evde çok iyiyiz.
İşte bütün enerjisini orada atıyor çocuk diyor.
<laughs>
Abi çok yüksek müsaadenle ev işlerine yardımcı olur mu?
Evde değilim ki anam işte.
Olsa olacak da.
Ben tamirciyim abi. Evin tamircisiyim ben. Ben döndüğüm zaman bakıyorum evdeki kırılan dökülen ne varsa işte eskimiş, patlamış, yamulmuş. Elimden iş gelir. Yani biz zaten işçi ailesinden gelen biri olduğumuz için onları yaparım. Ama yemek memek işleri artık bizde bitti yani biraz. Patates. Ben bir şeyim, pişiririm ama mangalcıyım.
O bunu yapacak, bu paylı, bu bunu yapacak dönemin de bayağı geçtik galiba biz ya.
Yengenin bazı şikayetleri var bende ama. <laughs> Öyle gözüküyor yani, bazı şikayetleri var.
Nerede? Yok, tam tersini söylüyor.
Yok, yok.
O onu yapsa bu bunu yapsa dönemi bitti diyor.
Diyorum ki geçtik diyorum, onları geçtik.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin amin, sağ olun.
220 yıl daha beraber yaşayın inşallah.
Uuu. <laughs> Oo, bir pandemi daha diyorsun.
<laughs> Bir pandemi.
Olur abi aman.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Allah
Kolay gelsin. Beyler kolay gelsin.
seni seviyorum abi.
Sağ olasın.
Sağ ol. Cübbeli iyiydi ama.
Bırak elini.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Selin geldi. İçeri girsin mi? Ben sonra mı alalım? Okey, tamam.